Hepinize merhaba. Doğumum nasıl başladı, nasıl anladım, hastaneye nasıl gittim, neler yaşadım onları anlatmamı istemiştiniz. Şu an bu videoda e, hatırladığım kadarıyla değinmeye çalışacağım. Ben zaten son bir ayda e, sürekli acillik oluyordum. Ağrılarımdan kaynaklı, sancılarımdan kaynaklı. Son bir hafta, yani otuz yedi artıda giderken otuz sekizinci haftamda doktorum tatile çıktı. <laughs> Farklı bir doktora devretti. Çünkü zaten kendi de gönül rahatlığıyla söyledi. Bebek henüz yukarıdaydı ve ben gelene kadar anca aşağı iner demişti. Doktorumun tatilde olduğu hafta ben çok şiddetli bir ağrıyla, sancılarla hastaneye gittim. Orada direkt N S T'ye bağladılar, çatı muayenesi yapıldı ve ben suyumun hani geldiğini söyledim ama direkt hepsi gelmiyordu, sızıntılar şeklinde olduğunu söylediğimde bana o doktor bunun mümkün olmayacağını, suyun direkt bacaklardan akar derecesinde geleceğini söyledi. O yüzden de sancılarım da şu an yalancı sancılar olabildiğini, sıklaşırsa beş dakikada bir, on dakikada bire düşerse tekrar hemen hastaneye gelmemi söyledi. Biz gittik, direnmeye çalıştım. O hafta benim için gerçekten çok kötüydü. Hastaneye gitmemeye özen gösterdim. Kendi doktorum da olmadığı için ve diğer doktorun yönlendirmesiyle, şu an kendi ilk doğumum olduğu için bilemiyorum. Yine gitsem yine yalancı sancı diyecekler diye gitmedim açıkçası. Dayanamadım. Bir hafta sonu yine <laughs> pazar günü pazartesine bağlayan gecede çok sıklaştı ve yirmi dakikada bire düştü. Bu nasıl bir şey diye tarif et diyenler olmuştu. Karnınız kasılıyor, bırakıyor. Kasılıyor, bırakıyor. Şu üst kısmınız, yani kasık bölgeniz değil. Direkt böyle semsert oluyor. Yani gerçekten böyle dokunduğunuzda da taş gibi oluyor. Sonra bırakıyor. Ondan sonrasında hastaneye gittim. Hastaneye gittiğimde de ebe yine çatı muayenesi yaptı. Bebeğin kanalda olmadığını söylediler. Açılmamın olmadığını söylediler. Ancak N S T'de sancılarımın çıktığını söylediler. Diğer doktorla iletişime geçip acil sezaryen alınmam gerektiğini söylediler. Ancak kendi doktorumun da mesaiye başlamasına üç saat kalmıştı. O yüzden imza attım ve kaçtım hastaneden. <laughs> Çıktım hastaneden.